Selam arkadaşlar. Bugün yine gerçekten ilginç bir yere geldim. Onu sizden paylaşmak istiyorum. Şöyle göreyim, göstereyim. Her tarafı eski yapılarla, yani e, örülmüş taşlarla ve kasalarla dolu bir yer. Ben öyle sanıyorum. Şöyle gösterebilirim size. Hiç el değmemiş kasalar var burada. Şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Çok çok ilginç yerler. Şöyle göstereyim. Şu ilgimi çeken şurada bir tane kapak var. Bariz görünen bir kapak. Ve şurada sanki ellen yapılmış bir oyma var. Bir oturak gibi bir yer. Ama şu kasa çok ilgimi çekti. Şöyle gezelim bakalım. O kadar değişik figürler var ki üstünde. Çok ilgi çekici. Şöyle göstereyim. Çok yüksek bir yer. Şöyle taşlar, taş duvarlar var. Hep elle yontulmuş. Şuraya girebilirsem, şurayı, şu, evet. Şurayı göstereceğim size. Burası benim çok ilgimi çekti. Şurada açılmış bir yer var. Ama biraz yukarıda tabii, oraya kadar gidemiyorum ama burada ne kadar göründüğü bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Çok değişik arkadaşlar, çok değişik. Tabii zamanla otlar her tarafı kapatmış. Ben görebildiğim kadarını size çekmeye çalışıyorum. Şu anda şöyle Şurada da. Yani arkadaşlar kapatılmış bazı şeyler. Şöyle göstereyim. Tabii ki eski insanlar kasa olarak böyle yerleri seçerlermiş. Bakın. Burada da öyle. Şöyle şuradan gösterebilirsem. Şurayı da göstereceğim. Şurası da çok ilginç. Bakın orada içeriye giren bir giriş var. Etrafı taş duvarlarla örülmüş değil, e, yontulmuş kocaman taş. Ama şurada bir giriş olduğuna eminim. Çünkü görünüyor. Otlar kapatmış ama görünüyor orada. Keşke oraya kadar girebilsem. Otlar çok sıkıntılı. Neyse şöyle dönelim bakalım. Daha neler var. Şurada da öyle. Şu karşıda bir yer var. Şöyle göstereyim size. Bakın. Orada da bir giriş var. Oyulmuş ama taşlarla kapatılmış bir yer. Yani giriş kapatılmış. Bir tarafı açık gibi ama kapatılmış. Şöyle göstereyim size. Bir tarafı açık, bir tarafı içeri doğru gidiyor. Ne kadar gidiyor onu da bilmiyorum. Yanaşabilsem size orayı göstermek istiyorum ama şöyle biraz da yanaştırabilsem. Şurada ne çıkacağını da bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Mükemmel. Mükemmel arkadaşlar, mükemmel. Üstü örülü, altında oyması ve kapatılmış. Şöyle biraz daha yanaşabilsem. Sanki şöyle bir şey andırıyor.
Neyse inelim arkadaşlar. İnelim dostlar, inelim. Şuradan şöyle gelelim. Şurada da bir taşımız var. Onu da altı boş gibi görünüyor. Bakın. Sanki oturtulmuş gibi. Şöyle kesil, kesilmiş ve buraya hususi oturtulmuş. Ee, sanki iki tane ekli gibi bir taraf hem üstten hem alttan. O kadar belli ki. Tabi zamanla yerinden sarsılmış gibi ama ne olduğunu çözemedim. Belki o da mezar taşı, mezar olabilir. Kapak, mezar kapağı da olabilir. Şöyle biraz daha uzaktan göstereyim size. Evet arkadaşlar, bileniniz vardır, çözeniniz vardır. Eğer bileniniz varsa lütfen yorum yazar mı? Ben söylemiştim, ben amatörce çekiyorum. Çok sevdiğim için bu şeyleri çekiyorum. Belki çektiklerim e, sizin için hiçbir şey anlam e, anlam olmayabilir. Ama benim için gerçekten çok anlamlı. Yani her taşı, her çizgisi, her bir merdiveni, her bir taşı bana gerçekten mutluluk veriyor ve beni cezbediyor. Çok seviyorum, severek bu işi yapıyorum. Fırsatım oldukça çıkıyorum böyle ilginç yerler oldu mu. <laughs> Kendi kendime yorum yapıyorum tabii ki. Ama size yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Şöyle yanı başında başka bir ilginç taş. O da oyulmuş, kesilmiş. Evet arkadaşlar, gerçekten çok değişik bir yer. Çok anlamlı bir yer. İnşallah bileniniz vardır, çözeniniz vardır.
Bana yardımcı olup da bir fikir verirseniz çok memnun olurum. Ve gerisini de çekerim yani. Çünkü nerede olursa olsun fırsat bulduk sıra, evden kaçtık sıra bu yerleri sizle paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın ve dostça kalın arkadaşlar. Ve burada kalın.